Bir zamanlar büyük bir ormanda yaşayan hayvanlar arasında çok sevilen bir aslan vardı. Aslan, ormanın kralıydı ve gücü, cesareti ve adaletiyle tanınırdı. Ancak bir gün yaşlanan aslan, tahtını bırakma zamanının geldiğini hissetti ve ormandaki hayvanlara yeni bir kral seçmeleri gerektiğini söyledi. Ormandaki tüm hayvanlar bu haberi duyunca heyecanlandılar. Her biri yeni kralın kim olacağını merak ediyordu. Yeni kralın kim olacağına karar vermek için bir yarışma düzenlenmesine karar verildi. Bu yarışma güç, zeka ve cesaret gerektiren bir dizi zorlu sınavdan oluşacaktı. İlk olarak yarışmaya en cesur ve en zeki hayvanlar katılmak istedi. Fil, tilki, tavşan, kurt ve sincap gibi birçok hayvan aday oldu. Ancak yarışmaya katılmak isteyenlerden biri oldukça şaşırtıcıydı. Küçük bir kaplumbağa. Diğer hayvanlar kaplumbağanın yarışmaya katılma isteğini duyunca gülmeye başladılar. "Kaplumbağa, sen mi kral olacaksın? Yavaş ve zayıfsın. Bu yarışmayı kazanman imkansız," dediler. Ancak kaplumbağa diğer hayvanların alaylarına aldırış etmedi ve kararlı bir şekilde yarışmaya katılacağını söyledi. Yarışmanın ilk aşaması ormanın en yüksek ağacına tırmanmaktı. Fil, tavşan ve sincap gibi çevik hayvanlar hızla ağaca tırmandılar ama kaplumbağa çok yavaş kaldı. Yine de kaplumbağa pes etmedi ve azimle tırmanmaya devam etti. İkinci aşama nehirde yüzerek karşı kıyıya ulaşmaktı. Kurt, tilki ve diğer hayvanlar hızla nehre atladılar ve güçlü yüzme yetenekleriyle karşı kıyıya ulaştılar. Kaplumbağa yine yavaş kaldı ama sabırla ve inatla yüzmeye devam etti. Son aşama ise zorlu bir bilmeceyi çözmekti. Bilmece, ormanın en eski bilgesi olan baykuş tarafından sorulacaktı. Bu bilmece, ormandaki en değerli şeyin ne olduğuydu. Tüm hayvanlar bilmeceyi çözmek için düşünüp taşındılar. Kimisi güç dedi, kimisi zeka, kimisi ise hız. Ama baykuş hiçbiriyle tatmin olmadı. En son sıra kaplumbağaya geldi. Kaplumbağa yavaş ama derin bir şekilde düşündü ve sonra cevabını verdi. Ormandaki en değerli şey azimdir. Güç ve zeka önemli olsa da azim olmadan hiçbirine ulaşılmaz. Baykuş, kaplumbağanın cevabını duyunca gülümsedi ve tüm hayvanlara dönüp "Kaplumbağa doğru cevabı buldu," dedi. Azim olmadan hiçbir başarı elde edilemez. Bu yüzden yeni kralımız kaplumbağa olacak.
Kaplumbağa, diğer hayvanların şaşkın bakışları arasında ormanın yeni kralı ilan edildi. Onun azmi ve kararlılığı diğer hayvanlara da ders oldu. Böylece kaplumbağa yavaş ama emin adımlarla ormanı adaletle yönetmeye başladı. Bu hikayeden çıkarılacak ders şudur: her ne kadar yavaş veya zayıf olsanız da azim ve kararlılık sizi başarıya götürür. Kendinize inanırsanız başkalarının ne dediği önemli değildir. Önemli olan sizin hedefinize nasıl ulaşmak istediğinizdir.